Akciğer sağlığını korumak hayati öneme sahiptir ama maalesef yaşam kaynağımız nefesimizi kesecek kötü alışkanlıklarla hiç önemsemiyoruz. Yediklerimiz dışında içtiklerimiz, tütün ve benzeri tamamen akciğer düşmanı olan şeyler tüketiyoruz. Akciğer sağlığını önemseyenlerin tüketmesi gereken bazı besinler var. Yorulan akciğerlerimizi nasıl temizleyebiliriz? Bu videomuzda sizlere önemli önerilerde bulunacağız. İlk olarak akciğerin görevine kısaca bakalım, ardından iyi gelen besinleri sizlere aktaracağız. Akciğerin görevi. Akciğerin en önemli görevi dışarıdaki havayı alıp hava içindeki oksijenin alveollerinin etrafındaki kılcal kan damarlarına geçmesini sağlamaktır. İkinci ana görevi de organlardan kirli kanla gelen karbondioksiti alveollere alıp dışarı atılmasını sağlamaktır. Kanda inaktif olarak bulunan anjiyotensin hormonu akciğerlerden geçerken anjiyotensin ikiye çevrilir. Surfaktan maddesi akciğer alveollerinde sentezlenir ve kullanılır. Akciğerler aynı zamanda metabolizma organı gibi işlev görür. Örneğin alkolün bir kısmı anestezik maddeler ve benzeri solunumla atılır. Vücut pH'ının dengede tutulmasını da sağlar. Sağlıklı bir akciğere sahip olmak için beslenmemize dikkat etmemiz gerekiyor. Öksürük, balgam ya da hırıltı gibi sorunlarınız varsa bazı besinlerin tüketilmesi önemli. Peki akciğerlerimizi neler temizler? Şimdi bu sorunun cevabına geçiyoruz. Pancar ve pancar yaprağı. Yüksek nitrat içeriğiyle kan damarlarını genişletir, tansiyonu düşürür ve oksijen alımını kolaylaştırıp artırır. Diyetine pancar eklenen ya da pancar özü içeren destekler kullanan koah ve pulmoner hipertansiyon hastalarında kondisyon ve akciğer fonksiyonlarının arttığı kanıtlanmıştır. Pancar ayrıca hepsi de akciğer sağlığı için büyük öneme sahip olan magnezyum, potasyum, vitamin C ve karotenoid antioksidanlardan yana da zengindir. Sarımsak. Sarımsak solunum sisteminin en önemli organı olan akciğerlerin tam kapasiteyle çalışmasına destek olur. İçinde birçok vitamin ve mineral barındıran bu sebze akciğer kanserine karşı vücudu korur. Ayrıca çiğ sarımsak akciğeri doğal bir antibiyotik görevi göstererek toksinlerden arındırmaktadır. Kırmızı tatlı biber. Tüm biber çeşitleri en zengin C vitamini kaynakları arasında yer almaktadır. Özellikle sigara içenlerin bu en önemli antioksidanı çok tüketmeleri gerekir. Çalışmalar yüksek doz C vitamini alanların daha düşük miktarda alanlara göre daha iyi akciğer fonksiyonlarına sahip olduğunu göstermiştir.
Önerilen miktar günde en az otuz beş miligram ekstra C vitamini almak. Her gün bir orta boy yaklaşık yüz yirmi gram bir tatlı kırmızı biber tüketmek bu miktarın yaklaşık iki katını almanızı sağlar. Özellikle sigara içenlere şiddetle önerilmektedir. Elma. Araştırmalar haftada beş veya daha fazla elma tüketen bireylerin tüketmeyenlere oranla çok daha iyi akciğer fonksiyonlarına sahip olduğunu göstermiştir. Bu miktarda elma tüketimi koahtan ve akciğer kanseri gelişiminden de korunmanıza yardımcı olur. Bu elmanın içerdiği yüksek miktarda flavonoid antioksidanlar ve C vitamini ile ilişkilendirilmiştir. Balkabağı. Özellikle beta karoten, lutein ve zeaksantinden çok zengindir. Bu moleküllerin tümü de çok güçlü antioksidan ve antiinflamatuar etkilere sahiptir. Çalışmalar hem yaşlılarda hem de gençlerde yüksek kan karotenoid düzeyine sahip olanların daha iyi akciğer fonksiyonlarına sahip olduğunu göstermiştir. Zerdeçal. Zerdeçal çok güçlü antioksidan ve antiinflamatuar etkileri nedeniyle tüm vücudun sağlığını olumlu yönde etkiler. Bu etkiyi yaratan içerdiği yüksek miktarda kurkumindir. Sigara içen bireyler arasında yapılan bir çalışmada diyetlerinde yüksek miktarda kurkumin olanlar ve hiç tüketmeyenler karşılaştırılmış ve kurkumin tüketenlerin yaklaşık yüzde on daha iyi akciğer fonksiyonlarına sahip olduğu gösterilmiştir. Zencefil. Akciğerleri temizlemek için gücünden faydalanmanız gereken bir diğer besin zencefildir. Bu güçlü gıda vücut için tehlike oluşturacak tüm toksinleri vücuttan atar. Çay olarak demleme şeklinde tüketebileceği gibi suyun içinde bir tutamı bekletilerek de tüketilmesi akciğerlerin temizlenmesine katkı sağlar. Kereviz. Kereviz, kanserojen pek çok maddenin oluşumunda negatif etkiye sahiptir. Akciğerlerde oluşacak her türlü hastalık için koruyucu etkisi vardır. Mevsiminde haftada iki kez tüketildiğinde sigaranın vücutta oluşturduğu toksinleri komple vücuttan atar. Domates. Domates ve salça diyetle alınan likopenin en zengin kaynaklarındandır. Likopen, akciğer sağlığını iyileştiren etkileri iyi bilinen bir karotenoid antioksidandır. Domatesten zengin diyetle beslenen yüz beş astımlı hastada yapılan bir çalışmada domatesin astımın kontrol altına alınmasını kolaylaştırdığı ve akciğer fonksiyonlarındaki kaybı azalttığı gösterilmiştir.
Yaban mersini. Antosiyaninlerden çok zengin bir besindir. Antosiyaninler, oksidatif stresin hasar yapıcı etkisinden akciğerleri koruyan moleküllerin başında gelir. Haftada iki porsiyon veya daha çok yaban mersini tüketen ve hiç tüketmeyenleri karşılaştıran sekiz yüz otuz dokuz yaşlı bireyi kapsayan bir çalışmada yaban mersini tüketenlerin akciğer fonksiyonlarındaki kaybın yüzde otuz altı daha az olduğu gösterilmiştir. Yeşil çay. İçerdiği kateşin maddesinin akciğeri sertleşmesi ve doku bozulmasını koruyucu etkisi olduğu kanıtlanmıştır. Kırmızı lahana. Hem içerdiği yüksek miktarda antosiyanin hem de lifli yapısının akciğer fonksiyonlarını artırdığı bilinen özelliklerindendir. Edamame. Japon ve Uzak Doğu mutfağının ülkemizde de yaygınlaşmasıyla daha çok bilinen bir besindir. Zeytinyağı. Antioksidan ve antiinflamatuar etkileri çok yoğun olan E vitamini ve polifenollerden çok zengindir. Tere. Akciğerlerde kontrolsüz hücrelerin oluşmasını engelliyor ve kansere karşı vücudu koruyor. Tere, yeşil yapraklı gıdalar arasında akciğerleri en iyi temizleyen besinler arasında ilk sırada yer almaktadır. Üzüm çekirdeği. Vücudun oluşturduğu serbest radikallere karşı savaşarak akciğerleri korur. Güçlü bir antioksidan olan üzüm çekirdeği vücudun ihtiyacı olan gereksinimi sağlar ve akciğer kanserine karşı korur. Keçi boynuzu. Akciğerleri temizleyen ve akciğer kanserinden koruduğu araştırmalarla kanıtlanan keçi boynuzu vücutta detoks etkisi oluşturur. Ayrıca bu vitamin zengini besin, astım ve benzeri akciğer hastalıklarının iyileşmesine destek olur. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun fayda sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.